Sahilimin ıslak kumlarına, denizler gider mi suyunu?
Merhaba arkadaşlar, bugün Happy Wheels oynayacağız. O zaman oyuna geçelim. Bu adamla oynayacağım ben. Ananın reklam. Reklamı geçtim de geldim. Pijler her yere reklam koymuş ya. Gaga bu biraz sıkıcıydı. Hatırladım ben bunu. Ama olsun. Ya sikeyim senin ya. Yapacağız. Yapacağım. Kendime güveniyorum. Bu video saat 6 gibi gelir. Ondan önce de bir Dream Soccer videosu gelecek muhtemelen. Artık düzenli olacağım bu yerde. Helal. Ya yapıyoruz bu işi be birader. Ha, yapıyoruz be. Ananın amını. Oha. Uçtuk resmen. Resmen değil, uçtum. Mikrofonu biraz sikilebilir. Ha, düzelttim. Ha. Evet. Kazandık. İlk defa kazanıyor olabilirim. Duygulandım. Ne yapacağız lan? Ne yapacağız lan? Aa, götümüze soktular. Yanlışlıkla bastım. Ne yapacağız şimdi? Tekrar. Ama helal lan, helal. Helal helal. Helal. Hayır ya. Hadi lan. Ya. Bıktım ama ya. Sakin ol. Şşt, şşt, sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Oo. Hop. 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 Sinirlenmek. No. No sinirlenmek. Ama ya. Ama nasıl geçeceğim ki ben bunu?
Ya siktir lan, ben bunu oynamıyorum ya. Kanser ediyor insanı ya. Bekle, bekle. Bunu oynayalım lan bu teyzeyi. Önceki videoda oynamıştım ama beceremedim. Teyze o kadar kilolusun ki. Bu arada Aydın'da konuşma. Kafanı sikeyim teyze. Ya reklam ya. Ha, bu arada Aydın'da hava o kadar sıcak ki öleceğiz artık. Bu yere bir klima takın ya. Klima ne ya? Aydın'a kocaman bir klima takın ya. Allah rızası için ya. Aydın'a klima lazım ya. Havayı soğutur ya. Ama kocaman klimalardan. Terden öleceğiz ya. Hava 41 derece, 41. Bu yazda en nefret ettiğim şey bu ya. Teyze teyze sakin ol. Ha. Oha lan. Teyzenin <laughs> psikoloji bozuldu sıcak. Ama sinirim bozuluyor ya. Ya amına koyayım, bu oyunu insanlar kanser etmek için mi yaptınız ya? Kadın kolu koptu lan, kolu. Hop. Ya ananı sikeyim ya. Bunu oynamayacağım ya. Ya bir tanesini bitirmek istiyorum artık ya. Hadi bunu oynayalım. Ha, bunu oynamıştık ama olsun tekrar. Ah. Buralarda mayın var tabii ki de mal değilim. Helal. Helal bize. Helal bana. Egoist ve kibirliyim. <laughs> Kazandık. Hadi. Diğerini de oynayalım. Yapacağım lan. Ben bunu yapamam, ananı sikeyim. Her neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.